Bitireyim, bitireyim. Bitireyim. Siz de benim önümü açtınız. Bitireyim.
Cüneyt Bey.
Müsaade edin.
Hazırlanmış gelmişsin kardeşim sen.
Müsaade edin başkanım, bitireyim.
Cüneyt Bey.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne hakaret.
Bitireyim, bitireyim başkanım, bitireyim. Siz de
Ahmet Bey cevabını verir misiniz?
Bitireyim başkanım. Bitireyim ben, bitireyim ondan sonra sizin sözünüz hakkı.
Cüneyt Bey bir dakika.
İstediğiniz buysa mazotunu yaparım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin
Ahmet Bey lütfen.
Zulmeden sizsiniz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti olduğunu adaletli vermiş.
Ahmet Bey, başkanım. Ahmet Bey bir dakika. Ahmet Bey bir dakika ya.
Çok sizin işiniz. Sus haddini bilsin. Terbiyesiz.
Arkadaşlar yerinize oturun ya.
Sen kimsin?
Ahmet Bey yerine otur ya.
Nasıl kalkıp konuşuyorsun? Karşılıklı konuşmayı.
Ahmet Bey.
Milyonlarca oy insan oy verdiği partiye hakaret edemezsin sen.
Ahmet abi.
Haddini bileceksin.
Ahmet Bey.
Haddini bileceksin.
Başkanım lütfen oturur musun? Ahmet Bey. Ahmet Bey. Ahmet Bey lütfen söz verir misiniz?
Ne siyaset?
Arkadaşlar bir dakika.
Hakaret siyaset midir?
Cüneyt Bey.
İftira siyaset midir? Hakaret siyaset midir?
Başkanım bağırmayın.
Ahmet Bey bağırarak olmaz.
Başkanım.
Değerli meclis üyelerimizi, belediye başkanlarımızı ve tüm misafirlerimizi saygıyla selamlıyorum. Meclisin ilk toplandığı gün itibariyle siz tavrınızı ortaya koymuştunuz. Bu meclis milletin sıkıntılarının konuşulması gereken bir yerdir. Olabildiğince siyasetten uzak, Trabzon gündemine, Trabzon sorunlarına ilişkin çözüm önerilerine yer verirsek daha doğru yaparız demiştiniz. Biz de bu perspektifiniz, bu çizdiğiniz hat doğrultusunda bugüne kadar burada faaliyetlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Ancak az önce sanıyorum kendisini de ilk defa gördüm bu arada, bunu da söyleyeyim, meclisi takip eden bir insan olarak söylüyorum. Elle yazılmış bir kağıdı alıp belli ki burayı karıştırma amacıyla bir konuşma yaptı. Başka izah edemiyorum. Çünkü baştan sona hatalı tespitlerle dolu, hakaretlerle, iftiralarla dolu bir konuşma yaptı arkadaşımız. O hakaretleri ve iftiraları kendisine misliyle iade ettiğimi de ifade etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni tanımak istiyorsa biraz okusun, araştırsın, hakikati öğrensin. Şimdi 15 Temmuz'la ilgili Ozan Bey'in bir tespiti oldu. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. 15 Temmuz'da Yüce Meclisimiz kapalıydı. Yüce Meclis bombalandığında meclisin açılması gerektiği ve halkın sokağa çağrılması gerektiğini ifade eden Sayın Genel Başkanımızdır, Cumhuriyet Halk Partisi grup yönetimidir. Ve bu doğrultuda demokrasinin yanında millet iradesinin korunması noktasında en güçlü tepkiyi veren de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, Sayın Genel Başkanı ve Grup Başkan Vekilleri olmuştur. Bunu bilen biliyor. Ayrıca yine konuşmacı ifade ettiler. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Avrupa'ya şikayet eden olarak tanımlandı. Ancak arkadaşlar eğer böyle bir tespit yapıyorsanız düne de bakacaksınız. 15 Temmuz darbe girişimi sırasında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bütün dünyaya şikayetini yapmıştı. Avrupa'ya da Amerika'ya da gidip bu meseleyi bizzat anlatan ve destek isteyen Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Bugün de bu ülkede bir darbe yapılmıştır.
İstanbul'un iradesiyle seçilmiş belediye başkanı arkadaşımız haksız, hukuksuz bir biçimde sabahın erken saatlerinde evinden gözaltına alınmıştır. Bakın Sayın Başkan, size de bir şey söyleyeceğim. Dinlersiniz arkadaşlar.
Hüseyin Bey, söz vereceğim.
Konuşursunuz. Şimdi diyorsunuz ki tespitinizde işte siyaset buraya gelirse, Cüneyt Bey'in söylediğine ithafen söylüyorsunuz. Siyaset burada açılırsa arkadaşlar da bunu söyleme hakkına sahip olur. Sayın Başkan, burada da hakkaniyetli davranmanızı rica ediyorum. Bakın Sayın Kurukuz konuştular. Ne dediler? Devlet Bey ile Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili dedikoduları burada gündem yaptılar. Dedikoduları diyorum bakın. Dedikoduları burada gündem yaptılar. Kimsenin itirazı olmadı. Siz sunumunuzda AK Partili siyasetçilerin atanmalarını, yeni görevlendirmelerini burada gündem yaptınız. Kimse size siyaset yapıyorsunuz demedi. Doğru mu? Ama bizim 15 milyon insanın iradesiyle Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan ettiği bu şehrin evladı hem de, bu şehrin evladı İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'na bir haksızlığa ilişkin iki cümle kurduğumuzda hemen siyaset yapıyorsunuz diye eleştiriliyoruz. Burada hakkaniyetli davranmıyorsunuz. Bunu size söyleyeyim. Eğer bu siyasetse arkadaşlarımızın yaptıkları da siyaset. Devlet Bey ile ilgili yapılan dedikoduların burada yerin nedir onu anlamadım. Ya da AK Partili siyasetçilerin atanmalarıyla, ziyaretleriyle ilgili meselelerin burayla ilgisi nedir anlamadım açıkçası. Eğer onlar bu mecliste gündeme geliyorsa ki bakın ayrıca bir şey daha söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı ön seçimlerinde 68.402 tane vatandaşımızın oyunu almıştır Trabzon'da. 68.402 vatandaşımız kendi iradeleriyle partimizin üyesi olmamalarına rağmen gelip Büyükşehir Belediye'mizin önündeki dayanışma sandıklarında Ekrem İmamoğlu'na yapılan haksızlığı kınamak adına oy vermişlerdir. Ayrıca biz sadece buraya sandık kurmayıp mahallelere bu sandıkları kursaydık inanıyorum ki o 68.402 oy 368.402 oy alacaktı. Bu kadar vatandaşın desteklediği, sahip çıktığı bir mesele elbette bu meclisin gündeminde yer almalıdır. Bunun bir yanlış olduğunu düşünmüyorum. Asıl yanlış hiç ilgisi olmayan konuların burada tartışılmasıdır. Diğer taraftan Sayın Cumhurbaşkanımızın annesine ilişkin arkadaşımızın talihsiz bir tespiti oldu. Buradan o sözleri söyleyenleri de gündeme getireni de kınıyorum. Ama aynı hassasiyeti Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımızın değerli eşlerine ve ailesine yapanların da kınanması gerektiğini ifade ediyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın annesi hepimizin annesidir. Ona bir saygısızlık kim yapmışsa en şiddetli karşısında durmayı biz görev sayarız. Fakat bu konuşulurken burada Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ailesine hiç ağza alınmayacak bir sürü galiz laflar edildi. Vicdanlı insan bu konuda da bir kelam ederdi. Bunun yapılmadığını da söylüyorum. Yine bir haksızlığın altını çizmek istiyorum. Bakın hepinize hafızanızı tazelemenizi rica ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan 2002 yılında, lütfen hafızanızı tazeleyin. Bugün Ekrem İmamoğlu'na isnat edilen 6 maddelik suçlamaların aynısına muhatap olmuştur. Lütfen bakın.
Rüşvet, yolsuzluk, hayır. Şiir okuma meselesi sonradan gelir. Ahmet Bey hukukçudur, bilir. Bugün Ekrem İmamoğlu'na isnat edilen 6 maddeyle suçlanmıştır. Örgüt kurmak, zimmet, hesabına para geçirmek ki akbil yolsuzluğu olarak bilinen, Albayrakların da içinde yer aldığı temizlik yolsuzluğu ihalesi, bunlar hep gündeme gelmiştir. Ama Sayın Cumhurbaşkanı o zaman gidip sadece ifade vermiştir. Ekrem İmamoğlu gibi sabahın saat 5'inde kapısına 30 tane polis memuru gidip çocuklarının, eşinin gözünün önünde Sayın Cumhurbaşkanı'nı gözaltına almamıştır.
Peki.
Bu haksızlığı da dikkatinize sunuyorum arkadaşlar.
Peki.
Vicdanı olan insan, haksızlığın karşısında duran insan. Teşekkür ediyorum.